Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Şimdi savaşçılara geliyoruz. Bakın ben Colt oynamıştım. Değil mi? Sadece Colt oynadım. Brawl Stars'ta sadece Colt oynadım. Videomu izlemediyseniz aşağıdan izleyebilirsiniz. Sadece Colt oynamıştım arkadaşlar. Colt'tan sonra da ne geliyor? Tabii ki de Bull geliyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece ne Bull oynayacağız. Ve Bull'un şöyle bir kostümü var bende. Bu kostümü hiç oynamadım. Şuradaki yedi yüz altınımızı da alalım, cebimize koyalım. Şimdi ilk önce oynayacağım arkadaşlar. Şuradaki beş bileti alıyoruz. Şimdi bunu oynayacağız. Sadece Bull oynadığım videosu. Buraya girelim arkadaşlar. Şimdi buradan ne almamı istersiniz? Bugün bir videoda, bu videoda bunu alacağız. yüz altmış altı şeyim var. Yetiyor mesela yüz otuz liraya buradan bir şey alabilirim. Buradan da bunu da alabilirim. Yani buradan seçeceğiz. Arkadaşlar. Şimdi hemen bunu tek hesaplaşmada yapıyorum. Arkadaşlar. Şimdi oynayamazdım. Evet. Gene bu görüntü. Evet, orada birisi var. O yüzden kaçıyorum. Diğer videomda Leon beni öldürmüştü. Gerçekten Bull'u seviyorum. Bull güzel bir karakter. Abi bir geliyor oradan da. Ha, ne yapacağım şimdi? Yine şu baz ışıklı yılı var. Abi dört yük yapmış. Tamam, kaçmıyorum ben sana. Abi herkes yük alıyor, ben yük alamıyorum. Gelme. Git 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 git. Herkes buradan geliyor. Arkadaşlar saklanacağım. Çünkü yani büyükler ne yapabilir? Şimdi birazcık saklanacağım arkadaşlar. Şu gelsin. Şşş. Kaçayım mı? Vallahi kaçıyorum ben. Buraya gelmesin. Buradan. Git git git. Ben bunu öldürebilir miyim? Öldüremem galiba.
Kendime güveniyorum dedim. Güvenemedim. En azından beşinci olmuşuz. Ve artı üç kupamızı cebimize rahatlıkla koyduk. Ve şimdi bunu çifte oynayacağım. Şimdi bakalım yanıma kim gelecek. Yanıma El Primo geldi. Tamam. Olur. Güzel bir karakter. El Primo bunu al sen. Şu anda büyükümüz oldu. Oyuna büyükle başladık. Güzel. Çok dikkatli olmam lazım bunu alınca. Çünkü gerçekten pusuyorlar. Şu anda üç yükümüz var El Primo ile. Aha. Şu yükü çalayım mı? Yok. Risk almayacağım. Darıl gelme. Siz orada bir kapışın. Birbirinizi bir öldürün. Takım arkadaşım ölmüş. Git git git. Vallahi. Arkadaşlar. Aa baktı. Hayır hayır ölmek istemiyorum. Arkadaşlar ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim. Son anda kurtuldum. Ay, bu da kaçtı. Ondan Darıl doğmuş yanıma. İkimiz hayır. Hayır. Sıkıştım. Şurayı saklanabilsem. Hı. Şimdi biraz burada saklanacağım çünkü gerçekten de adamlar çok iyi oynuyor. El Primo buraya gelme sakın. Biraz burada pusacağım. Neden? Çünkü birazcık birbirlerini öldürsünler. Şu anda beş takım var. dört oldu. Şu anda dört takım var. Yani sekiz kişi var. Abo. Abi gaz da geliyor ya. sekiz yedi yükleri var. Abi şu anda biz burada sıkıştık. Allah Allah. Şunu öldürelim. Arkadaşlar arada kaldık. on yükleri var ya. Tamam El Primo öldü, bir dakika. Ya hayır El Primo. En azından üçüncü olduk. Ve artı iki puanımızı cebimize koyduk.
Şimdi bu kostümü hiç sevmedim. Normal Bull'la oynayacağım. E bu sefer elmas kapmacada oynayacağım. Diğer videomda elmas kapmaca oynamamıştım. Ama şimdi elmas kapmaca oynayacağım. İnşallah beni e, sinirletmez. Çünkü ben hep elmas kapmaca oynayınca o Dynamike gelmiş, Fang gelmiş ve Tick gelmiş. Bravo. O Tick ultisini attığında şimdi bak şu Tick'i var ya, Allah. Bir dakika arkadaşlar. Bakın stres oluyorum. Çok pardon. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şurada bir saklanayım bir. Kamerayı düzeltebilsem. Buna galiba kaybettik ya. Tamam. Ölmek istemiyorum. Abi siz şaka mısınız ya? sekiz yükleri var adamların. Tamam, kaybettik arkadaşlar. Evet, on yükleri oldu. Ay yük diyorum. Git git. Şu anda bir elmas da bende ya. Bir elmas bir elmastır. Ve kaybettik. Aa, kaybetmedik arkadaşlar, bir dakika. Bizim takım çevirdi. Şimdi ortaya gideyim. Oo, alın şunları, alın. Al al. Arkadaşlar şu anda on dört yükümüz var bence. Saklanın arkadaşlar, saklanın, ben baş ederim. Ve arkadaşlar nasıl kazandık? Şu Allah. Şu anda hiçbir fikrim yok. Gerçekten elmas kapmacayı sevmiyorum. Evet. Süper Ender. Ya bari gizemli çıksın. Şimdi şuradan savaş topu oynayalım.
Bizde Kenji ve Surge var. Ben Ender karakter olarak. Ama yani. Arkadaşlar her yere takılıyorum bakın. Ben bir yere takılmasam olmaz zaten. Evet, bir sefer şu anda. Nereye ateş ediyor? Git git val. Şu Emz'den bıktım. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Her şeyi bastım. Şu Emz var ya arkadaşlar, karşınızda bir tane Emz görürseniz kaçın. Gel gel. Git ya. Ah. Attılar gene gollerini. Gerçekten artık ne diyeyim ben? Ne diyeyim arkadaşlar? Şimdi son duello. Duello'da da oynayalım. Şimdi hepsini bul yapacağım arkadaşlar. Birazcık bir, çünkü yani konseptimiz bul. Vay tamam tamam. Bununla bul yapalım. Bakın şu anda üç tane bul var. Ve şu anda öyle de oynamayacağız çünkü her savaşçıdan yalnızca bir tane seçecekmişiz. Aa, o zaman şöyle yapalım. Bakın. Adama ölelim. Tamam mı? Şimdi adama öleceğiz zaten göreceksiniz. Şunu Brock seçelim. Şimdi göreceksiniz. Şuna Barley seçelim. Şimdi üçüncü savaşçı da artık bakın. Adam beni öldürsün, tamam mı? Sonra üçü, iki savaşçı da beni öldürsün. Üçüncü savaşçıya gelince onunla. Ah. Tamam. Şimdi beni öldürebilir. Gelsin beni öldürsün. Pustum. Gel beni öldür. Tamam. Şimdi Barley de beni öldürsün. Sonra ama Bull'la. Birazcık şöyle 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 şu tarafa. Şimdi geliyor o an. Şimdi geldim. Şimdi oynayacağım artık. Şşş. Git git, hayır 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 hayır. Çok vuruyor arkadaşlar. Çok.
Git. Maalesef kaybettik. Neyse. Hayır. Az daha Brock'la giriyordum arkadaşlar. Bull'la gireceğim tabii. Negatifte oynayacağız. iki iki. Ben de Dynamike ve onlarda Gray ve şu karakter var, artık ismini unuttum. Hani şu anda bir kişi öldürdüm. Gray. Ve son Jesse mi? Bunlar Jesse miydi? Galiba Jesse'ydi. Evet, turu kazandık. Dynamike'ın arkadaşımın ultisi var şimdi. Şu Jesse var ya. Aa, öldürdüm Jesse'yi. Kazandık bence. Sık sık bana sık. Tek başıma maçı aldım. Bakın yıldız oyuncuyum. üçe sıfır oynamışım. Gene artı sekiz puanımızı cebimize atıyoruz. Şimdi son soygun kaldı. Soygunu sevmem. Ama bu videomda sadece Bull oynayacağım için ve bütün etkinliklerde oynayacağım. Aşamalı hariç. E bro o hokeyi hariç. Frank, Frank, Frank. Şimdi ben kasaya saldırmam lazım. Gidip kasaya vuracağım. Orada da kim vardı göremedim ki. Evet, birazcık da o. Ee, arkadaşlar şu anda onların canları gidiyor. Attım arkadaşım ultimi. Ve vuruyoruz, vuruyoruz. Kazandık. Çok kolaydı. Bakın bizim kasamızın canı yüz. Yani bir gıdım bile. Yıldız oyuncu Nita'ymış. Şu anda yirmi dokuzuncu kademe oldu arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bütün şeyleri denedik. Negatif, negatif de denedik. Evet arkadaşlar, bu bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp baştan tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.